Abi gel abi gel abi. Kazan kebabına gel abi. Gel abi. Ya böyle bir tat yok yok. Ayran da var, buz da var. Buz buz buz. Abo. No no kazan kebabı yok yok gelme gelme. Hiçbir şey Gülçin bırakmadı. Bir daha da bir şey. Evet arkadaşlar, bugün soframızda menümüzde neler var? Bugün hep beraber bakacağız. Hep beraber kontrol edeceğiz. Gülçin ta uzaktır. Gülçin nasıl gelecek? Millet merak ediyor abi Gülçin gelsin abi Gülçin. Abi Gülçin bu vakitlerde ta koyunlar otlanıyor uzaktır. Nasıl yetişecek buraya? Gülçin gelmez gelmez. Abo! Lan çık gelmez lan! Lan lan lan! Lan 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 lan! Lan Gülçin! Ho ho ho! Rahibe gel göster gel gel. Gel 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 bak bak nereden gelmiş gel. Hele bak bak koyunlara bak buna bak. Ya yemek kokusunu almış. Hele bak bak. Ta nereden gelmiş hele. Ey başımıza bela oldu. Hele gel yemeğimizi götür gel, gel artık. Ey. Onu gönderdim. Artık gelmez gelmez. Bir şimdi gel bir daha. Daha küçük gel. Abi onu gönderdim artık gelmez. Kovaladım top tepeye kadar. Gülçin nereden gelecek artık? Nerede kalmıştık? Abını açacaktık daha bu poşeti. Abo! Ne bileyim? Nereden geliyorsa? Abi birazdan köpeklerin yemeğini de ver. Şşş. Şşş. Ya dur Gülçin. Koyunlar oradadır ha. Şşş. Köpeklere özel olarak şey yapmışım. Yemeklerini koymak için. Bir Gülçin'e mukayyet ol ha. Şşş. Şşş.
Teşekkür teşekkür. Bugün ne var la? Kazan kebabı, kazan kebabı. Bir kazan kebabı var. Yürü bir bir ne? Bugün evet arkadaşlar, bugün davara çobanlık yapıyorum. <coughs> Şimdi iyi, iyi ot olan yere götüreceğim. Ha, bu da benim kangalım. Sizce bu cins hangisidir arkadaşlar? Ha! Aha! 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 Ha! Kadar ya. Ha! Oha! Ya. Şu koyun <laughs> Gülçin'i bıraktık arkadaşlar. Gülçin gitti. Ha! Bugün davar çobanıyız. Ha! <coughs> Hadi. Ha! Hadi hiç otlama hadi. Ha! Te manzara. Aha! Ah! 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 Hadi. Ha! Hadi. Aha! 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 Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Bak, abi da golükleriydir. Yavruları. Hah. Şimdi gidiyoruz çadırlara. Bak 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 bak. Akıllı durumlar ha. Ha. Hadi. Ha. Oha. Hadi. Kangalımız da geldi. Hur hur hur. Hur. Benim inekler benim benim inekler gidince ben kangalımı gönderiyorum, çeviriyor ha bunu. Akıllı bir köpektir. Şimdi çadırlara gideceğiz. Çadırları da göstereceğim. Koyun çadırı. Ha budur köpeğim. Ustadır ha. Hadi bakalım ha. Oha. Oha. Ha. Sizce arkadaşlar hangisi erkektir, hangisi, kaç tanesi erkek, kaç tanesi kızdır. Dişidir yani. Oha bak bak bak. Şşt. Girme içine, seni vururlar. Hadi yukarı çağır. Kangalım yukarı çağır bunları. Yukarı çağır. Oha. Şşt. Gir içine, gir içine. Oha. Aha. Ha.
Oo. Vay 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 kanalıma bak hele. Vay. Bak seni kovalarlar ha. Gel bu tarafa. Oo. Bence bu köpeğin cinsi Kaf Kafkas'tır. Oo. Aha. Bir tanesi geride kaldı. Aha. Şşt. Oh. Hadi Luffy. Bu adı Luffy'dir. Luffy. Hadi Luffy, hadi Luffy. Oho. Şşt. Bak Luffy geliyor, Luffy geliyor. Kafkas. Geliyor Kafkas. <coughs> Şimdi çadırların içine gireceğiz. Çadırlarda bakalım neler var. Bence koyun var, kuzu var. Gidip tekrar burada köpek de var bence. Benim köpekle acaba kavga ederler mi? <coughs> Acaba benim köpekle kavga ederler mi? Durun bakayım daha çadırlara yetişmemiş. Bakalım bizim köpeklerle kavga edecek mi değil mi? Ha? Aha! Ha! Ha! Köpek benim davarım da kovalar. <coughs> Aha! Aha köpeğin sesi geliyor. Bakalım çadırları da gösteririz. Oha! Zerre zibli ki ayağını kıracak. Oha! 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 Aha bizim ha odur. Oha!